Değerli arkadaşlar merhaba. YouTube Coğrafyanın Fatihi kanalında yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün neyi göreceğiz? Bugün yerel rüzgarlar içerisinde yer alan, meltem rüzgarları içerisinde olan vadi ve dağ meltemini göreceğiz. Bir önceki dersimizde biliyorsunuz kara ve deniz meltemini görmüştük. Rüzgarlar basınç farkından oluşup yüksek basınçtan alçak basınca doğru esen hava akımları, hava hareketleriydi. Şimdi bunlardan vadi ve dağ melteminden birincisi vadi meltemi. Lütfen bu şekle dikkatlice bakın değerli arkadaşlar. Animasyonumuzu hareket ettireceğim. Ne görüyorsunuz? Bir vadi tabanı görüyoruz. İki tane dağ görüyoruz. Aşağısı yüksek basınç, yukarısı ise alçak basınç alanı gördüğünüz gibi. O zaman vadi melteminde gündüz vadi tabanları güneşi daha az aldığı için daha serin olur. Dağ yamaçları yükseldikçe de basınç düştüğü için daha e, basıncın düşük olduğu alçak basınç alanları oluşur. E, yani vadi tabanlarında yüksek basınç, dağlarda alçak basınç oluşur. Rüzgar nereden nereye esiyordu değerli arkadaşlar? Yüksek basınçtan alçak basınca esiyordu. O zaman vadi tabanlarından dağlara doğru bir rüzgar eser gündüz. Bu rüzgara biz ne diyoruz? Vadi meltemi diyoruz. Yamaç paraşütçüleri, Fethiye Babadağ'daki yamaç paraşütçüleri işte bu rüzgar sistemlerini kullanırlar. Gece durum ne oldu? Hemen animasyonumuzu oynatıyorum. Güneş battı. Bu sefer vadi tabanları daha kuytuda yer aldığı için ne oldu vadi tabanlarında değerli arkadaşlar? Bir alçak basınç alanı oluştu. Daha ılık. Dağ yamaçlarında ise hızlı soğuma nedeniyle bir yüksek basınç alanı oluştu. Bu sefer dağdan vadiye doğru bir rüzgar esti. Bu rüzgara da biz ne diyoruz? Dağ meltemi diyoruz. Unutmuyoruz, vadi meltemi gündüz gördüğümüz gibi vadiden dağa doğru eser. Dağ meltemi ise gece dağdan vadiye doğru eser. Değerli arkadaşlar, kısa sürede dağ ve vadi meltemlerini gördük. Umarım faydalı olmuştur. Kanala abone olmayı, sosyal medya hesaplarından takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Coğrafyanın Fatihi ile sınavları fethedin. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.